Herkese günaydın. Ay havaya bakın. Kamerada tam net gözükmüyor ama dışarıda göz gözü görmüyor. Bakın. Evet, ben şimdi kahvaltımı yapacağım. Ay çok karanlık. Saat şu an 7 arkadaşlar. Ondan sonra direkt işimin başına, sonra gün başlasın. İlk önce şöyle çayımı içeyim. Tamam. Evet, ben şimdi çalışmama ara verdim biraz. Şöyle kahvaltımı bugün yoğurtlu yapmak istiyorum. Hemen onu hazırlayayım. O zaman bana afiyet olsun. Çok güzel görünüyor. Evet, ben şimdi hazırlandım. Hemen böyle günlük kıyafetlerimi giydim. Hava, bunlar leke mi? Ha yok. Hava o kadar karanlık ki hiç böyle net belli olmuyor. Kameranın kalitesi de baya düşüyor. Ben bugün bir müşterilerim için sağlıklı bir tarif deneyeceğim. Onun için malzemelerim eksik. Mesela taze fesleğen alacağım. Çeri domates almak istiyorum. Bir de başka ne alacaktım? Ha bir de kaşar peyniri almam lazım, rendelenmiş. Onun için dışarı çıkacağım. Onları alayım. Ondan sonra geleyim. Enfes sağlıklı tarifimi yapayım. Haydi bakalım çıkalım. İlk önce eczaneye gitmem lazım. Ama yürüyeceğim. Oradan da markete geçerim. Bugün hedefim fitness'e de gitmek. Bakalım. <laughs> Üşenmezsem gideceğim arkadaşlar. Havaya bakar mısınız arkadaşlar? Aşırı sisli. Eskiden böyle havaları hiç sevmezdim. Hep yazı severdim. Yani yaz gelsin, güneş açsın, hep böyle güneşli hava olsun. Ama yaşım ilerledikçe sanki tam tersi olmaya başladı. Böyle hava beni çok mutlu ediyor. Bilmiyorum. Güneş oldu mu çok mutlu olmuyorum. <laughs> Evet, biraz garip bir şey. Normalde güneşli havalar çok sevilir ama ben böyle havalara bayılırım. Özellikle yağmur yağdı mı. Bana o kadar huzur veriyor ki camda hani böyle yağmur sesi oluyor ya. Ona mesela bayılırım arkadaşlar. Çok severim böyle havaları. Kış mesela, karı zaten çok severim. Birazcık yürüyelim. Yürüyüş iyi olur. Evet, eczaneye uğradım. Orada işim bitti. Şimdi deodorant almam lazım. Hemen DM'e uğradım. Onu da halledeyim. Sonra markete gidelim. Aa, bu tabaklar ne güzelmiş. Bakın. 2.95'e düşmüş. Ya da aynen.
Geçen burada daha güzel bir tabak görmüştüm ama duruyor mu bilmiyorum da almadım. Pahalı geldi. Böyle mermerli. Çok güzeldi ya. Ama bu DM'de değildi. Hangisinde gördüydüm ben onu? Yok. Başka bir DM'de. Harikaydı ama neyse biz işimize bakalım. Hemen şuradan deodorant alayım. Ondan sonra da hemen markete gidelim. Hemencecik eve geldim arkadaşlar. Şöyle fesleğen aldım. Basilikumun adı fesleğendi inşallah. Ondan sonra deodorant, bir de şöyle cheddar peyniri ve normal peynirden aldım. O zaman hemen ben tarifime başlamak istiyorum. Evet, bakın ben bu tarifi yapmak istiyorum ama bu kalıbı kullanmayacağım. Şuna yaymak istiyorum. Böyle börek tarzında olsun. Daha güzel olur. Ben şimdi malzemelerimi buraya hazırladım. Burada fesleğen ve maydanoz var. Hemen onu da şöyle kurutayım şu aparatla. Bakın böyle kurutuyor. Çok güzel oluyor. Şöyle. Malzemelerimde ne kullandım diye merak edenleriniz olabilir. Burada böyle sağlıklı unum var. Ondan sonra mantar çorbası var. Kaşar peynirleri, süt girecek. Tarifte domates yazıyor sadece ama ben lezzet versin diye bir de közlenmiş biber de kullanmak istiyorum. Bir de taze fesleğen. Fesleğen şu an inanılmaz güzel kokuyor. Buram buram burası çok güzel kokuyor. Bir de maydanoz göz kararı. Tuz, karabiber. Hepsini karıştıracağız. Ben şimdi hızlı çekim almak istiyorum sizleri. Daha güzel olur.
Evde yağlı kağıt kalmamış. Ben de böyle yağlayıp unlamak zorunda kaldım. Böyle inşallah olur. Bilmiyorum ama. Evet, bu şekilde yaptım. İnşallah dibine tutmaz ama çok güzel kokuyor arkadaşlar. Şu an burası sabırsızlanıyorum bunu yemek için. Şimdi bunu böyle 180 dereceyi fırına gönderiyorum. Size şu an şu kokuyu anlatamam. O kadar güzel kokuyor ki ay. Ve fırından çıkardım. Arkadaşlar efsane kokuyor. Tadını da çok merak ediyorum. Bakalım deneyeceğim. Böyle güzel sunum yapalım değil mi? Bismillah. Haydi bakalım. Oo, yumuşacık. Ben sert olur diye bekledim. Aman Allah'ım. Su böreği gibi duruyor. <laughs> Ama ay çok sıcak. Bu gördüğünüz sağlıklı arkadaşlar. Ben şimdi bunları güzelce dizeyim. Ay çok heyecanlıyım. Tadını çok merak ediyorum. Şöyle yapayım. Çok sıcak. Ve Allah'tan altına yapışmamış. Müthiş oldu. Şimdi sizle tadım yapıyorum. Resim çektim. Şöyle bismillah. Arkadaşlar bildiğiniz su böreği gibi olmuş. Ama tabii fesleğen tadı ve kaşar peyniri tadı geliyor. Maydanoz, domates, közlenmiş biber muhteşem. Çok beğendim. Evet. Gelince de Cevdet de dener. Şöyle kapatayım. Böyle hava inanılmaz karanlık. Ben Cevdet'e şöyle şnitzellik et çıkarttım. Schnitzel istedi benden. Ona schnitzel yaparım. Ben yedim zaten ondan. Çok güzeldi. Cevdet onun hepsini yemez. Onu atıştırmalık olarak yer. Ona bunu yaparım yani. Evet bakalım buraları toparladım.
Şimdi ise birazdan spora gitmek istiyorum arkadaşlar. Fitness'e bakalım. Veya Cevdet gelince giderim artık, bilmiyorum. Akşamüstü daha iyi olur sanki. Şimdi birazcık kitap okumak istiyorum ben. Kendime vakit ayırayım. Ondan sonra da artık bakarız. Evet arkadaşlar, ben mutfağa geçtim. Şöyle yavaştan Cevdet'e pilav yapıyorum. Hazır olsun. Şöyle çok az tel şehriye kullanacağım. Zaten çok az pirinçten yapacağım. Yani bir yarım su bardağı, hatta daha az. Geçen size son vlogumda bahsediyordum. Tam o esnada kapı çaldı. Yarıda kaldı. Ben kolajen kullanmaya başladım arkadaşlar. Bunu annemler Türkiye'den geldi. Türkiye'den getiriverdi sağ olsun. Buradaki kolajenler genellikle helal olmuyor ve domuz etinden mi işte, kemiğinden mi, iliğinden mi artık her neyse tam olarak ben de bilmiyorum. Ondan yapıldığı için almıyorum. Annem de sağ olsun getirdi. Ama ona dair bir tane takipçim Instagram'da çok güzel bir öneride bulundu. Bir tane markanınkı şu an aklıma gelmedi. Bir daha bakayım. Buraya yazarım, belki sizin de ilginizi çeker. Onlar helal oluyor dedi. O yüzden sevindim. Çünkü ben bir aylık aldım ve okuduğumda hani annemler geldiğinde öğrendim onu da. Doğru, hani etkili çözüm, en etkili çözüm 2 ay kullanımdaymış. Maalesef bende 30 saşe var. Eğer ki bu biterse o takipçimin önerdiğini almayı düşünüyorum çünkü. Bilmiyorum, kullanmaya başladım. Şuradan yansımam görünür mü onu da bilemedim ama kullanmaya başladım ben. Eğer ki etkisini görürsem sizinle de paylaşırım. Sabahları içiyordum ilk önce. Sonrasında okudum ki gece yatmadan önce içerseniz hani daha iyi. Aslında fark etmiyor ama ben artık gece yatmadan önce tüketmeye çalışıyorum. İşte buradaki gibi aynı suya dolduruyorum ama içilmesi birazcık zor. Çünkü böyle yağ gibi hissediyorsunuz ama ben bu tarz şeyleri içebiliyorum. Yani sıkıntı çekmem, böyle tiksinmem yani bu tarz şeylerden. İçemiyorsanız da kahvenin içerisine vesaire, mesela içeceklerinizin içerisine de döküp tüketebilir misiniz? Yani fark etmiyor. Bakalım, şimdilik böyle kullanıyorum ama İnşallah etkisini de görürüm. Sırf kullanmamın sebebi bir yaştan sonra artık vücut kendi kolajen üretemediği için, oluşmadığı için o yüzden kullanıyorum arkadaşlar. Bir de hani Cilt için daha parlaklık ve sağlıklı göründüğünü hepimiz biliyoruzdur. Bakalım, bunu da sizinle paylaşmak istedim. Cevdet şimdi ben maşallah yedim ama
Güzel arkadaşlar ama hiç yemediğim bir şey tadı.
<laughs> nasıl hiç yemediğim bir şey tadı? <laughs> Sen beğenmedin.
Börek desem börek değil. Değişik bir şey.
Bu ne demek oluyor? İyi mi kötü mü?
Güzel güzel.
Ay, havalar artık çok erken kararıyor. Saat daha 4:30 bile değil. Ama havaya bakın. Evet, ben hiç üşenmedim. Kalktım, hazırlandım. Fitness'e gidiyorum. <laughs> Yürüyeceğim hatta oraya. Öyle sporumuzu yapalım, gelelim.
Evet arkadaşlar, sporumu bitirdim. Daha doğrusu yürüyüş için gidiyorum. Ben genellikle böyle 10.000 adımı günlük tamamlayamıyorum. O yüzden fitness'te bakın size göstereyim bir saniye. Böyle 10.000 adımımı tamamladım. Ve bitti. Hallettik. Evet canlar, ben burada kapanış artık yapmak istiyorum. Bugün daha bir şey çekmem. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Eğer ki beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki güzel vloglarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.